Markette şöyle bir içecek gördüm. Merak ettim, farklı çeşitleri de vardı. Bunun içinde mürver çiçeği, elma, salatalık, hibiskus varmış. En yüksek toplam mineral değeri diyor. Tatlandırıcı, koruyucu, renklendirici içermez ve Türkiye'nin en yüksek meyve oranı diyor. Deneyelim. <laughs> Soğukken içmek istedim ve sizinle beraber denemek istedim. Açayım. Açacağız. Açamadık. <laughs> Açamadım. Bir dakika. Açtım ama bir savaş verdim yani gerçekten. Bakalım. Aa, kokusu biraz böyle keskin bir limon kolonyasına <laughs> benziyor ama tadı çok güzel. Beğendim. Hiç beklemiyordum. Ön yargı yapmıştım. Bu kadar içinde farklı farklı şeyler varken tadı sanmıyordum yani güzel olabileceğini. <laughs>